Aleykümselam, hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz.
Sağ olasınız. Geç bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun.
Hayırlı yolculuklarınız olsun.
Allah razı olsun.
Şey, arkadaşların ikramları var. Kurallara uyuyoruz, dikkatli gidiyoruz. Değil mi? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sizleri otogarda görüyoruz zaten.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Hepinizin geç bayramı mübarek olsun. Hayırlı yolculuklar olsun. Sağ olasınız. Kolay gelsin.
Yüzbaşı Özgür Türk. Sağ olun. Hemen doğru. Sağ olun.
Güneyli başçavuşu.
Emri Başçavuş'tan sözler. Sağ olun.
Çavuş Emre'yi bekliyorum. Sağ olun.
Uzman Çavuş Ali İbrahim Mansuroğlu. Sol. Uzman Çavuş Murat Tunç.